Merhaba, ben Doktor Önder Akkaya, Doruk Nilüfer Hastanesi'nde iç hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle probiyotikler hakkında konuşmak istiyorum. Probiyotikler bağırsaklarımızdaki yararlı mantar ve bakterilere verilen isimdir. Bu probiyotiklerin bağırsaklarda oluşmasını sağlayan ürünlere ise biz prebiyotik diyoruz. Bazı gıdalarsa hem probiyotik hem prebiyotik olarak etki etmektedir. Biz bunlara ise simbiyotik ismini vermekteyiz. Özellikle probiyotik bakteriler vücudumuzda inflamasyon dediğimiz fonksiyonların sağlanması için önemli yapı taşlarıdır. Probiyotikler vücutta eksilmeye başladığında özellikle bağışıklık sistemi ile alakalı bir takım sorunları beraberinde getirir. Probiyotikler nelerdir diye düşünürsek öncelikle fermente gıdalar probiyotik olarak geçmektedir. Özellikle yoğurt ve mayalanmış sirke gibi gıdalara biz özellikle probiyotik diyoruz. Bu probiyotiklerin oluşmasını sağlayan besinlere ise prebiyotik besinler diyoruz. Prebiyotik besinler ise özellikle mevsim meyveleri, bunların kurutulmuş şekilde tüketilmesi prebiyotik özelliğini sağlamaktadır. Yine bunlarla beraber her ikisi gibi davranan, yani hem probiyotik hem prebiyotik gibi davranan simbiyotik gıdalar vardır. Özellikle turşu ve turşu içerisindeki sebzeler, özellikle lahana gibi turşu içerisindeki gıdalarda simbiyotik etki yaratabilir. Uzun süreli antibiyotik kullanımı, sağlıksız fermente olmayan gıdaların kullanımı probiyotiklerin bağırsaklarımızda azalmasına neden olmaktadır. Bunun için kişiler özellikle mevsim meyvelerini ve sebzeleri zamanında ve mevsiminde yemeleri bizim için uygundur. Mutlaka ev, ev yapımı yoğurt kullanımını istiyoruz. Çünkü hazır işlenmiş, sonradan yapılmış yoğurtlarda herhangi bir probiyotik bakterinin olmadığını biliyoruz. Sağlıklı günler dilerim.